Bu yayında dünyanın en etkin düşünce kuruluşlarından birinde görev yapan Cüneyt Sezer'in aktardığı bilgiler ışığında şehitlerin ölümsüzlüğünün bilimsel açıklamasını yapacağız. Sıradan bir kişi öldüğü zaman kalbi, beyinle kalp arasındaki sinir hattı aracılığıyla son nefesin verildiğini beyne iletir. Bu sayede beyin kişinin öldüğünü öğrenir ve bunu hücrelere duyurur. Fakat şehitlerde süreç aynı biçimde ilerlemiyor. İnsan vücudunda on dokuz özel protein vardır. Bu on dokuz özel proteinden dört tanesinin nereden geldiği bilinmiyor. Çünkü o ana dek vücutta bulunmuyorlar. on beş tanesi ise etkinleşmemiş durumdadır. Kişi şehit olduğunda tanıklık ettiği şey sayesinde bu etkin olmayan on beş protein harekete geçer, kişinin hala yaşadığını vücuda bildirir ve beyinden gelen ölüm emrini engeller. Şehidin o anda neye tanıklık ettiğini bilmiyoruz. Bildiğimiz şey şu, bu on dokuz özel proteinin işleyişiyle şehidin vücudu çürümez. Yeri gelmişken aktarılan bilgilere bir kanıt sunalım. Eskişehir'in Beylikova ilçesine bağlı İmikler köyünde bulunan bir türbede yatan Şehit Hasan Baba'nın bedeni yüzlerce yıldır çürümeden durmaktadır. Türbeyi ziyaret eden kişiler kabrin örtüsünü açıp cam bölmeden baktıklarında bu gerçeğe tanıklık etmektedirler. Şehitlerin ölümsüzlüğünün bilimsel yönü üzerine konuşmaya devam edelim. on dokuz özel proteinden on beşinin etkinleşerek beynin hücrelere ilettiği ölüm emrini engellediğini söylemiştik. Şimdi de bu on beş proteinin etkinleşme süreciyle ilgili konuşalım. Şöyle ki savaşan Müslüman asker ölmeyi unutuyor. Çünkü bir kişi yaşamı boyunca görmek istediği şeyi gördüğü an zihin aradaki boşlukları önemsemiyor. Örneğin bir adam yolda yürürken görmek için yanıp tutuştuğu, aşık olduğu kız karşısına çıksa, adam ona kavuşmak için koşmaya başlasa yoldaki hiçbir engeli fark etmez. Ayağı taşa çarpar, yere düşer, canı acır fakat o acıyı hissetmez. Söz konusu örnekteki olay ümit ve korku durumlarında olur. Bizim için önemli olan ümittir. Çünkü şehit olan kişi ölümden korkan değil, çıktığı seferin zaferle sonuçlanacağına inanan kişidir. Aklında daima zafer dolu bir sonuç vardır. Ümidini yitirmemiştir. Bu sonuca inanan kişi için savaşın içindeki acıların önemi kalmaz. Anlattığımız hissiyatta olan Müslüman adam bir kılıç yarası alıp düşse veya günümüz için söylemek gerekirse bedenine onlarca mermi saplanıp sonsuzluğa kavuşsa, beyin o ana yetişemez ve kişi ölüm acısı çekmeden şehit olur. Şehitlerin ölümsüzlüğünün bilimsel açıklaması kısaca böyledir. Yüce Allah, hak yolda savaşan yiğit askerlerimizi korusun.